Selamlar. Öncelikle videomuzun başında değer verdiğimiz yasal uyarı metninden görüleceği üzere içeriğimizin kesinlikle yatırım tavsiyesi niteliğinde olmadığını bildirelim. Yatırım tavsiyesi ancak ve sadece SPK lisanslı kişi ve kurumlarca ücreti mukabilinde verilebilir. Gelelim videomuzun konusuna. Bugün 23 Ekim 2024 Çarşamba, görüldüğü üzere saatler 20.10 sularında bu videoyu çekmeye başlıyoruz. Videomuzun konusu Agrotech Yüksek Teknoloji ve Yatırım Anonim Şirketi hissesi AGROT olacak. Bugünü nasıl geçirdiği, istatistiki verilerine, durumda alanı satan AKD'si nasıl, bunlara yönelik olarak kısa bir inceleme değerlendirme videosu çekiyoruz. Bugün BIST 100 endeksi negatif bir gün geçirdi. Agrot da BIST 100 ile birlikte geri çekildi. BIST 100'ün günü 8714 puandan kapattığını görmekteyiz. Günlük bazdaki kaybı BIST 100 endeksinde %1,40 oldu. Agrotech tahtası da günü 12 lira 79 kuruş seviyesinden kapattı. Gün içi kaybı %2,52 oldu. Hissenin gün içi gördüğü en düşük seviye 12 lira 70 kuruş, en yüksek seviye 13 lira 61 kuruş oldu. Ağırlıklı fiyat ortalamasına baktığımızda 13 lira 16 kuruş olduğunu görüyoruz. Ağırlıklı fiyat ortalamasının da maalesef %3'e yakın altında gün kapanışı yaptığını görmekteyiz. Bilindiği üzere halka açık konumda 300 milyon lotu var. Bu lotların 27 milyon 345 bin lotu hacme konu olmuş. Takribi halka açık lotlarının %9'unun hacme konu olduğunu söyleyebiliriz. Bunun da TL karşılığı 359 milyon 882 bin lira olarak gerçekleşmiş. İstatistiki verileri bu şekilde Agrot'un bugün için. Şirketten bugün gelen bir kap bildirimi var. O da dünkü gelen kapın düzeltme kapı yeniden atıldı. Bilindiği üzere Alnus'un Agrot'taki halka arz fiyatına ilişkin fiyat tespit raporu ikinci değerlendirmesi gelmişti. Rutin kaplardan biri yani. Ekstrem farklı bir kap değil. Dünkü atılanın bugün düzeltmesini geçtiler. Farklı önemli bir kap bildirimi değil. Buna da değindikten sonra geçelim. Bugün Agrot'u kim aldı, kim sattı, nasıl düştü, neden düştü sorusuna AKD üzerinden yanıt vermeye çalışalım. 23 Ekim 2024 Çarşamba günü Agrot tahtasında alım tarafında ilk sırada İş yatırımı görüyoruz. 486 bin lot almış iş yatırım üzerinden yatırımcılar bugün Agrot tahtasında. Onu TEB yatırım takip ediyor 280 bin lot ile. Ziraat 260 bin lot almış. Vakıf yatırım 260 bin lota yakın. Ak yatırım 188 bin lot. Diğer aracı kurumlarda 968 bin lot seviyesinde alım gerçekleştirmişler. Satıcı tarafına baktığımızda ilk sırada BOFA'yı görüyoruz. 1 milyon 588 bin lot satmış Bank of America.
Meksa 270 bin lot, QNB 194 bin lot, Yapı Kredi 109 bin lot, Marbaş 76 bin lot, diğer aracı kurumlarda 203 bin lot seviyesinde satış gerçekleştirmişler. Görüldüğü üzere satıcı tarafında özellikle BOFA'nın ağır bastığını görmekteyiz. BOFA'dan çıkan malın maalesef bir kısmı diğer kalemine gitmiş, yaklaşık 1 milyon lotu. Yani hissenin bir miktar piyasaya dağıldığını söylemek yanlış olmaz. Bu dağılma sebebiyle de bugünü geri çekilerek kapattığını söylemek doğru olacaktır. Günlük bazda %2 kayıp yaşandı Agrot tahtasında. Özellikle BOFA ve Meksa'dan gelen satışların alıcı tarafında güçlü bir kurum tarafından karşılanmaması sebebiyle diyebiliriz. Kapanış tahtasına baktığımızda 12 lira 79 kuruşta 8.000 lot alım emri, 12.80'de de 12.000 lot satış emri olduğunu görüyoruz. 10 kademe bazında kapanış tahtasında 72.000 lot satış emri ve yine 10 kademe bazında 318.000 lot alım emri olduğu görülüyor. Alış tarafının tamamında 597.000 lot alım emri, yine satış tarafının tamamında 2,5 milyon lot satış emri olduğu görülmekte kapanış itibariyle. Yine kapanıştaki emirlere baktığımızda 12 lira 79 kuruş seviyesinden gerçekleşen emirlerde TEB yatırımın alıcı olduğunu, ağırlıklı olarak da tacirlerin satıcı olduğunu görüyoruz. Ancak büyük blok emirler dikkat çekmiyor. Onlarca binlerce lotluk ya da on binlerce lotluk diyelim emirler olmadığı dikkat çekiyor kapanış tahtası itibariyle. Durum bu şekilde. Bugün BIST 100'le birlikte geri çekildi Agrot. Malumunuz olduğu üzere hafta ortaları genellikle Borsa İstanbul'da satıcılı geçiyor. Çarşamba günleri özellikle. Bunda da T+2 kuralının önemli bir etken olduğunu söylemek yanlış olmaz. Daha önce de pek çok videoda belirttim. Malum Cuma günü borsadan para çekmek isteyenler, hafta sonu nakit lazım olanlar çarşamba günü hisse satmak durumundalar. Ki T+2 kuralı sebebiyle çarşamba günü bu paraları çekebilsinler. Bu sebeple de endeks genellikle çarşamba günleri satıcılı geçer. Bunun bir benzerini daha bugün yaşamış olduk. Bir de şu var elbette, buna da bir parantez açarak videomuza son vermeye çalışalım. Bugün Ankara'da TUSAŞ'a saldırı yapıldığını öğrendik. YouTube'a da zaten zor giriyor. Pek çok sosyal medyada. Şehitlerimize Allah'tan rahmet dileyelim. Umarım şehit sayısı artmaz. Böyle saldırılar bir kez daha yaşanmaz diyelim. Borsa içinde mutlaka paranızı minimum 3'e 4'e 5'e bölmeye özen gösterin. Kademeli alım, kademeli satım borsada hayat kurtarır. Hiç kimsenin al sat tut tavsiyesine asla kulak asmayın. Krediyle ve borçla mal almamaya özen gösterin ki hisseleri zorunda kaldığınız için değil, kendi istediğiniz zaman satabilirsiniz. Videomuzu izlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Beğenir, yorum yapar ve kanalımıza abone olursanız müteşekkir oluruz. Mutlu akşamlar. Yarın için şimdiden herkese bol kazançlar.